C H P Yıldırım İlçe Başkanı İlhami Gün, Türkiye'de bir değişim beklentisi ve iradesinin olgunlaştığını, en geç iki bin yirmi beş sonunda bir erken seçim beklediklerini söyledi. Belediye Meclis Üyeleri Nimet Yıldız, Dinçer Aydın, Durhan Güler ve Emel Duman ile birlikte Olay Medya İcra Kurulu Başkanı Mehmet Ali İnan, yönetici, editör ve yazarlarla bir araya gelen Gün, partisinin ve kendilerinin de her an erken seçim olacakmış gibi sahalarda bulunma kararı aldıklarını dile getirdi. Türkiye'de erken seçime gitme koşullarının oluştuğunu kaydeden Gün, karşımızda toplumun tüm kesimlerine zarar veren bir siyasal iktidar var, bir an evvel bundan kurtulmak için erken seçim kararı alınmalı. Bu da iki bin yirmi beş son çeyreğinde olabilir, diye konuştu. Gün, kendilerinin bunun için sokaklarda ziyaret ve mitinglerle toplumsal muhalefeti güçlendirme çabası içinde olacaklarının da altını çizdi. Gün, erken seçim kararı alınırsa, buna partimiz de destek verir, dedi. Sokakta halkın en çok ekonomik sıkıntıdan dert yandığını hatırlatan Gün şöyle konuştu. Geçen gün namazgah pazarını ve esnafını gezdik. Esnaf siftah yapamadan dükkan kapattıklarını söylüyor. Pazarda fiyatlar cep yakıyor. Bundan vatandaş da pazarcı da memnun değil. Çokça kapanan iş yeri ve işten çıkarılan insan var. Bizi görünce iş isteyen sayısı da bir hayli fazla. Başkan, vatandaşın sokaklarda, pazarda kendilerini görünce umutlandığını, otuz bir Mart sonrası partisine de yönelimin arttığını, üye sayılarının bin yeni katılımla beş bini aştığını açıkladı. Peki, Başkan Gün Yıldırım'daki hizmetleri nasıl buluyor? Hem Gün hem de meclis üyeleri Yıldırım'ın hizmet eksiklerine dikkat çektiler. Buna da Samanlı'dan örnek verdiler. Mahallede tek bir park olmadığını, gençlerin ve çocuklarını kendilerinden oyun, dinlenme ve spor sahası istediklerini ve bölgede fabrika türü kaçak yapılaşmanın artışını aktardılar. Gün ve meclis üyeleri ayrıca Yıldırım'da yedi dönemdir gündemde olan ve her dönem bütçeden kaynak ayrılan Doğa Çınarı Kültür Merkezi projesine de bir türlü başlanılmadığını, ilçede daha çok merkezi hükümet bütçesiyle yapılmış projelerle günün kurtarıldığını vurguladılar. Başkan Gün, Yıldırım'ın eğitim, sağlık, spor, ulaşım, otopark gibi sıkıntılarına ve eksiklerine de dikkat çekti. Kentsel dönüşümlerle de sosyal donatı alanlarından yoksun, ilçeye yeni beton kütleler kondurulduğunu anlatan Gün, ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Dairesi yetkilileriyle ile yaptıkları toplantıda, Yıldırım'da Güney Çevre Yolu ve buna dikey bağlantı yollarının açılması konusunu ele aldıklarını da sözlerine ekledi. C H P Yıldırım da belediyeyi kazanamamış ama hem meclis üyeleri hem de ilçe başkanlığı, ilçede yapılanları ve yapılamayanları sıkı takip ediyor.
Soydaşın sandıktaki büyük sorumluluğu, yarın komşu Bulgaristan'da bir kez daha erken genel seçim yapılacak. Bulgaristan seçmeni yedi nokta kez Bulgaristan parlamentosunun üyelerinin belirlenmesi için erken sandığa gidecek. Hükümet kuramama krizlerinin yaşandığı ve geçici hükümetin iş başında olduğu ülkede siyasal kaos bir türlü atlatılamıyor. Bulgaristan parlamento seçimleri için ülke içinde ve dışında yaşayan soydaşlarımıza da yeniden büyük bir sorumluluk düşüyor. Bulgaristan'daki Türk nüfusun kazanımlarının sürmesi, yenilerinin ilavesi, var olanların korunması için hem orada hem de Türkiye'de yaşayan soydaşlar sandıkta yapacakları tercihle bunda büyük rol oynayacaklar. Türk azınlığı temsilen Ahmet Doğan'ın liderliğindeki Hak ve Özgürlükler İttifakı ülkedeki son seçim anketlerinde yüzde yedi virgül dokuzla dördüncü sırada gözüküyor. Bunun sandığa yansıması ne olur, o da pazar akşamı netleşecek. Bursa'da kurulacak sandıklara soydaşlarımızın yüksek katılım göstermelerinde yarar var. Kayıt yaptıran soydaşlarımız Bursa'da yirmi altı ayrı merkezde ve okulda Bulgaristan parlamento seçimleri için oy kullanacaklar. Bursa'daki Balkansluklarımızda, başta Balgöç olmak üzere soydaşlarımıza Bulgaristan'daki Türk nüfusun geleceği için bir kez daha sandığa gitmeye ve siyasal tercihlerini bu yönde yapmaya çağırmışlardı. Olay tam otuz sekiz yıldır bu şehre damga vuruyor. Türkiye'nin en büyük şehir gazetesi olan ve bu ünvanını ilk sayısından itibaren koruyan Olay bugün otuz sekizinci yaşını kutluyor. Bursalılar otuz sekiz yıldır hemen her sabah Olay'ın haberlerini izliyor, yazarlarını takip ediyor. İlimizin yazı arşivine muazzam bir katkı sunan, kentin gelişimini takip eden ve geleceğe notlar düşen Olay, deneyimli yazar, çizer, yönetici ve tüm çalışanlarıyla bunu kesintisiz sürdürüyor. Olay, şehrimizin ve ülkemizin en güvenilir yerel yayın organlarından biri haline getiren ve bugüne dek emek vermiş bütün arkadaşlarımızı ve yöneticilerimizi kutluyoruz. Elbette, bıkıp usanmadan otuz sekiz yıldır bizi takip eden okurlarımıza da şükran borçluyuz. Ve Olay, ilk günden bu yana Bursa'nın markası haline dönüştüren değerli büyüğümüz Cavit Çağlar'a da minnet duyuyoruz. İyi ki, bu kentin Olay I var. Biz de Olay I çıkaran ekibin içinde olmaktan ve geleceğe notlar düşmekten büyük keyif alıyoruz. Nice otuz sekiz yıllara.